Harman Kardon bas amfisini sökeceğim şimdi. Altında çünkü vidalar var pandizot tutan. Ee, dört tane şöyle sekizlik vidası var. Onları açtım önce cırcırla. Daha sonra iki tane şurada e, kapı döşemesindeki klipslerden var. Beyaz renkli, şöyle göstereyim. Bunları da plastik bir aparatla şu şekilde kaldıracağım. Gel. Görüntü bu şekilde. Bahsettiğim beyaz şunlar. Plastik aparatla şununla araya girerek şu şekilde kaldırdım. Bahsettiğim vida da şuydu. Biraz karanlık ama şöyle göstereyim. Şu pandizot tutan üç tane, biri şu, biri bu, biri de o. Onları sökmek için söktüm. Görüntü bu şekilde. Geldik içeriye. Burada biraz daha işler çok. Şu yanları alacağım. Koltuğu devireceğim. Arka koltuğu. Başlıklar sökülecek. İyi, direkt döşemeleri çıkacak. Sağ sol mecbur. Ya aslında bu işi döşeme yapılacağı zaman yaparsanız daha kolay olur. Ben bir kere yaptırdım döşemeyi. O zaman akıl edemedim bunu sökmeyi. Keşke o zaman halletseydim. Evet, başlıyoruz. Koltuk katlamaları açıyorum. Hatta evet, kemerler de sökülecek tipte. O da çünkü pandizotun içine giriyor. Başlıkları nasıl söküldüğünü göstereyim. Şu şekilde alttan çektiğimizde yerinden çıkıyor. Bayağı bir sert çekmek gerekiyor. Bu tarafı önce çıkaramadım. Bu tarafı çıkardım. Şimdi bu tarafı uğraşacağım. Dikkat edin. Cama çok sert vurmayın. Camı kırabilir. Bu şekilde pandizottan destek alabilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Aynen, bir taraf çıktı. Koltuğun demirleri kaldı, kendi çıktı. Bakacağım pandizotu sökerken zararı var mı? Duruma göre yüklenip çıkaracağım. Asılmak istemiyorum cama çarpar korkusundan. Önce şu kapakları bir sökeyim, bir bakayım. Durum ne olacak? Bu kapaklar biraz kırılgan.
Bunları sökerken tırnaklarına dikkat edin. Güneşten çünkü gevremiş vaziyetteler. Çok zarif tırnakları var. Şöyle tırnaklarını göstereyim. Yine tek elle biraz zor oluyor. Söktükten sonra altını göstereceğim. Şu şekilde tırnakları var. Bu kırılmadı. Harman Kardon yazısı. Şöyle yeri var. Geçiyor. Söktüğünüzde isterseniz bunu da güzelce boyayabilirsiniz. Güneşten solmuşsa. Hazır sökmüşken. Her tarafı da aldım. Kırıksız bir şekilde hallettim onları. Şimdi hoparlörleri sökeceğim. Yine sekizlik vida var bunlarda, üç tane. Şöyle bir soketi var. Şuradan iki kanadı var. Bastırıp çekiyoruz şu şekilde. Şu şekilde. Hoparlörün de kendisi bu. Soketi burada. Hoparlörün yuvasını da almam gerekti. Bunu bilmiyordum. Ben de öğrendim. Şöyle bir şey. Şurada üç tane ayağı var. İkisi burada. Birisi karşıda. Şuraya zemindeki metale oturuyor. Devam ediyoruz. Diğer tarafı da alacağım şimdi. Evet, sıra geldi bu köşeleri almaya. Daha sonra şu plastiği sökmem gerekecek. Çünkü pandizot bunun da altına giriyor. Uğraşıyoruz. Zahmetli bayağı gerçekten. Bunları da alacağım. Kemerleri alttan sökmem gerekeceği için mecbur koltuğun alt kısmını da alacağım. Onu sona sakladım. Üstündeyim, kullanıyorum diye. Şimdilik bir yanları alalım bakalım. Bunlar basit. Bunlarda çok bir şey yok. Şurada iki tane sağlı sollu klipsleri oluyor. Bunun ortasına çöktüğünüzde şöyle boşa çıkıyor. Şu şekilde. Bir de kelebeği tutan kısım var. Onu da göstereyim. Onun için bir düz tornavida alsam daha iyi olur. Klipsi şu şekilde.
Şuradaki bahsettiğim olay da şu. Ufak bir trim parçası var burada. üç tane ayağı var. Muhtemelen benimkilerden birisi ya da ikisi kırıktı diye hatırlıyorum. Evet, şuradaki kırılmış daha önce. Çünkü çok kez söktüm ben bunu. İster istemez kırılıyor. Şöyle. Tornavida yerine plastik bir şey de kullanabilirsiniz. Ben zaten kırık olduğunu bildiğim için tornavida kullandım. Şu parça da şu şekilde çıkıyor. Bunun kemerle ilgisi yok. Şöyle geliyor. Bu şu klips aynı zamanda şurayı da tutuyor. Şimdi bu bu köşe bentler bagaj içine giren şurada bir kısmı var. Tornavida ile onu buradan bastırıp çekmeniz gerekiyor. Yoksa gelmiyor. Bir de tabii şurada girdiği kısım var. Şöyle göstereyim. Biraz karanlık. Hı. Görünmüyor. Neyse, söktüğümde göstereyim. Bahsettiğim şuydu. Şu büyük kafa şu karşıdaki deliğe giriyor. Şuraya. Şöyle elinizle bastırıp çekmeniz gerekiyor. Zaten burada iz yapmışım ben daha önce bastırdığım için. Şöyle bir kafa şeklinde giriyor. Sıra geldi bu plastiği almaya. Boydan boya. Çünkü pandizot bunun da altına giriyor. Ee, şu köşeleri gevşetmem yeterli olacak gibi. Şu köşeleri. Bir bakacağım duruma göre. Alır mıyım almaz mıyım? Koltuğun alt tarafını sökünce kemerleri sökebiliyorsam eğer herhalde bunları komple yerinden almama gerek kalmayacak. Yani bir pandizotu sökmek bu kadar zor olmamalı ama B M W yine şaşırtmıyor. Şu plastikler var. Bunları tutan, plastiği tutan klipsler. Başka bir şey yok. Bu şekilde alabiliriz. Gitti. Onu da bulmam lazım. Devam ediyoruz. Plastiği aldım. Şu şekilde bagaja doğru devam eden iki tane kanadı var. İki uçta da. Şöyle göstereyim. Şuraya arkaya doğru devam ediyor. Kırmadan alırsanız iyi olur.
Şöyle sökmemin sebebi şu çıkıntı sadece. Pandizota oturuyor çünkü. Şimdi şunları alacağım iki taraftan. Daha sonra pandizotun arkadaki vidalarını söküp bir deneyeceğim, bakalım geliyor mu? Direkler için bir şey çıkarmak gerekiyor. Bunu tutan iki tane sadece şurada yanda metal kancası var. Şu şekilde yanlarından plastik bir şeyle girdiğinizde, çektiğinizde geliyor. Ee, direkt içinde bir tane burada vida var. Bir de içeride klipsi var ama onu göremiyoruz zaten. Mecbur asılacağız, gelecek. Evet, o arkadaki üç vidayı söktüm. Basın altındaki dahil. Şimdi sanırım tek kemerler kaldı. Kemerleri şu alttaki vidasından ayıracağım. Şuradan geçirip pandizotu kurtarmak için. Önce bir koltuğun üstünü temizleyeyim. Şu malzemeleri bir kenara atayım. Daha sonra koltuğun altını kaldıracağım. Kupede arka koltuk için herhangi bir vida bir şey yok. Şuradan asıldığınızda her iki taraftan da kurtulup geliyor. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Biraz yerler doldu. Evet, sesi duydunuz. Geldi. İki taraftan kıstırıp çıkaracağım şimdi. Alt tarafı alacağım. Kaybettiğim klipsi buldum. Evet, bu demirleri sökmem şartmış. Şu anda anladım. Şu anda şöyle bir şey yaptım. Çektiğimde gelmiyorlar. Başlığı yeniden taktım. Gene gelmiyorlar. Başlık geliyor. Ee, şöyle bir demir var. Şunun altında. Şöyle yapabiliyorsunuz. Bir elimle göstereceğim. Şuradan hafif açıp karga burunla demiri çektiğinizde bu da rahatça geliyor. Yani üstten çekip değil de alttan demiri çektiğinizde şu pim yani. Pimi çekip alabiliyorsunuz. Öyle bir kolaylık benim için. Evet, bu köşeleri almam sanarak hata etmişim. Alacağım. Çünkü kemerin vidası altında kalıyor. Sökmem gerekiyor kemerleri de. Onları da alacağım. Koltuğun altında da manzara bu şekilde. Torx elli anahtar kemerlerin. Bunları sökeceğim. Daha sonra kemerleri şuradan pandizotun yerinden geçireceğim.
Sona doğru geliyoruz. Yaklaşık bir buçuk saat oldu. Yani pandizot sökmek için bu kadar zahmet bilemiyorum. Bir de bayağı uzunmuş. Şöyle bir vida. Diğer tarafı da sökeceğim şimdi. Kemerlerin şöyle bir olayı var. Şu plastik parçayı şuradan söktükten sonra biraz zahmetli tırnakları var. Kırılabiliyor. Şurada bir çıkıntısı var altta. Şu şekilde kemeri yan çevirip ondan çıkaracağım. Şöyle ayırdım. Daha sonra ne varsa içine yedireceğiz pandizotun. Kemerden kurtulsun diye hepsi geçiyor bu delikten. Aynısını üçüne de yapacağız. Bazı araçlarda ortadaki olmaz. Sadece iki tane olur. Bunda izofix olduğu için var. Pandizotu eve aldım. Çıkarttım. Kemerlerden falan kurtardım. E, rengi solmuş. Yılların verdiği bir yorgunluk var. Bir kaplamaya götüreceğim bunu. Tabii önce perdeyi tamir edeceğim. Perdenin sorunu neymiş? Onu anlamaya çalışıyorum. Şöyle arkadan göstereyim. İzolasyonlar dökülüyor. Sofra bezi serdim o yüzden. Ayaklar falan sağlam görünüyor. Görünürde bir şey yok. Şimdi perdeyi pandizottan ayıracağım. Daha sonra bir on iki volt verip çalıştırıp bakacağım. Durum neymiş. Perdeyi pandizottan ayırdım. Herhangi bir vida tutmuyor. Şu kenarlarından geçmeli şuralara. Çıkan parçalar da şu şekilde. Şunlar vardı iki köşesinde. Şu şekilde şuralara gelen. Önce onları söktüm. Şuradan tırnağını kaldırıp çekiyorsunuz. Daha sonra pandizottaki fazlalık plastikleri, metalleri aldım. Döşemeciye götüreceğim için. Bunu vereceğim. Daha sonra perdeye bir bakacağım. Perdeye elektrik vermeye çalıştım. Fakat başaramadım. Tık sesi geliyor ama perde açmıyor. Bir motoru kontrol edeceğim, dişliyi. Bakalım ne yapabileceğim. Çarkları söktüm. Çarkların ağızlarında herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Toplamda zaten iki, şu ufağı da sayarsak üç tane çark var. Biri plastik olmak üzere, diğerleri metal. Yağı biraz hoşuma gitmedi. Biraz katılaşmış gibi. Onun dışında şu kurulan bir mekanizması var bunun burada. Onda bir sıkıntı var mı bilemiyorum. Onu açmadım henüz. Bir şimdi elektrik vereceğim. Motorun durumunu gözlemlemek için. Yani motor serbest bir şekilde dönüp tekrar yerine geliyor mu? Sıkıntının ne olduğunu anlamaya çalışıyorum şu anda.
Bir tarafa doğru dönüyor. Tersine çeviriyorum şimdi. Diğer tarafa da serbest şekilde dönüyor. Yani motorumuz sağlam. Buradan bunu anlıyoruz. Bu arada artı eksi şu şekilde soketini göstereyim. Artı eksi kutbunu değiştirdiğinizde motor ters yönüne dönüyor. Sadece iki tane kablosu var yani. Demek ki sorun mekanizmanın ya yağı özelliğini yitirdi ya da kurulumunda bir sıkıntı var. Şimdi bir onu kontrol edeceğim. Temizleyeceğim. Tekrar elimde gres yağı var. Onunla gresleyeceğim. Bakalım, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, makam perdesini motorunu dağıttım. Ee, güzelce bir balata spreyle temizledim bütün parçalarını. Eski yağından arındırdım. Şimdi yağlamadan önce bir mekanizmanın nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Şöyle bir gerdirme yayı var bunun. Buradaki çentik buna giriyor. Şu şekilde. Şöyle. Şu boşta kalıyor. Onun da karşılığı motorun içindeki şu çentik. Şu şekilde oturuyor yerine. Hı, yerini buldu. Yani şu şekilde iki tarafa da gerdirme yapıyor. Daha sonra şu plastik çark var ve altında küçük mini çark var bunun. İçinde bir de pim var. Şu şekilde. Pimi ile birlikte şuradaki yuvaya giriyor. Şu şekilde. E, motor dişlisi plastik çarkı çeviriyor. Plastik çarkın altındaki metal çark da bir büyük, bu büyük ana çarkı çeviriyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. Benimkilerin herhangi birinde bir hasar yoktu. Ha, bu arada pimin karşılığı da şuradaki yuvaya giriyor. Kapak kapandığı zaman mekanizma sabitlenmiş oluyor şu şekilde. Ben bir hasar göremedim. O yüzden temizledim. Tekrar yağlayacağım. Şunu kullanacağım. Liqui Moly'nin e, sunroof için gres yağı. Metal ve plastik parçalarda etkili. Şimdi yağlayacağım. Kapatacağım. Bu şekilde boşta çalıştıracağım. Daha sonra sunroof'a bağlayacağım. Şey, sunroof <laughs> demişim. Makam perdesine bağlayacağım. Bir de orada göreceğim bakalım. Herkese kolay gelsin.
Yağlamasını yaptım. Yerine yerleştirdim güzelce. Şimdi kapağını kapatıp testini yapacağım. Şu anda motor çalışıyor. Artı eksiği ters çevirdiğimizde de diğer tarafa dönüp perdeyi kapatıyor. Şu şekilde tek elle biraz zor yapıyorum. Şöyle bir on iki volt adaptörle verebilirsiniz elektrik. Perdeye montajını yapıp bir de perde üstünde deneyeceğim. Motorun montajını yaptım perdenin üstüne. Elektrik verdim, çalışıyor. Henüz vidasını sıkmadım şuradaki. Ne olur ne olmaz diye. Birazdan onu da sıkacağım. Göstereyim nasıl çalıştığını. Açmaya basmışım. Kapatma bu şekilde. Açmak için de artı on iki voltu ters çeviriyoruz. Bu şekilde çalışıyor. Özet geçmek gerekirse benim sorunum bu dişlinin içindeki yağın özelliğini yitirmesi ya da yağsız kalması. Ben güzelce temizledim balata spreyiyle. Daha sonra da e, şu yağ ile yağladım. Şu anda gayet iyi, hızlı bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Böylece çözmüş oldum. Geriye arabaya montajı kaldı. Herkese kolay gelsin.